Süt Kurumu'ndaki etlere zam yapılmayacak. Hatta yüzde yirmi piyasadan daha ucuza satılacak dedi Tarım Bakanı.
Vatandaşlarımız ete olan ilgilerini ötelemesinler.
Kırmızı etler biraz daha fiyatları olduğu için alamıyoruz. Yani keşke alabilsek ama olmuyor. Bir indirim vardı acaba dedim. Fiyatlara baktım, yok. Gene yok.
Yok yok, aynı. Evvelden aldığımla aynı.
Tüketici fişlerini dikkatlice inceledi, kontrol etti ama Tarım Bakanı Vahit Kirişçi'nin ucuz et vaadini etiketlerde göremedi. Zaten Et ve Süt Kurumu resmi sitesindeki satış fiyatlarında da değişim yok.
Eti nereden bulup da vatandaşa bu fiyattan satacaksınız? Çünkü Et ve Süt Kurumu stoklarında et yok.
Bizim böyle bir stok durumumuz, böyle bir kapasitemiz olmamış olsa biz böyle bir şeye zaten yeltenmeyiz.
Ramazan ayının zaten üçte biri gitti. Ama ucuz etle alakalı yapılan çalışmanın elle tutulur daha bir somut bir şeyi yok.
A K P iktidarının tüketme ve sömürme hevesi ülkede topraktan fabrikaya, üretime dair ne varsa bitirdi.
Köylü kazanacak, sen alacaksın. Herkes ucuz almak istiyor ama bunu bir de üreten var yani.